Soğuk Savaş nasıl başladı, nasıl devam etti ve nasıl sona erdi? Bugün tarih süzgecinden geçirerek size Soğuk Savaş'ı anlatacağım arkadaşlar. Bu çok kıymetli bir öğrencimden gelen soruydu. Ona cevaben bu videoyu hazırlıyorum. Genel bir kanı vardır. Soğuk Savaş 2. Dünya Savaşı'ndan sonra başladı 1945'te ve 1991 yılında bitti derler. Fakat ben bu kanıya inanmıyorum. Soğuk Savaş komünist felsefenin ortaya çıkmasıyla 1848 yılında başlamıştır. Kapitalist düzene karşı açılan bu savaş Karl Marx'ın 1848'deki Komünist Manifestosunu yayınlamasıyla başlamıştır. Manifesto İngiltere'de yayınlanmıştır. Marx ve Engels beraber bunu organize etmişler ve yayınlamışlardır. Bu metin kapitalizmin mantığını ve işçi sınıfının tarihsel rolünü yeniden tanımlamıştır ve işçiler kendi rollerini bu metni okuduktan sonra daha iyi anlamış ve algılamışlardır. Ve kapitalizmi kendilerine düşman ilan etmişlerdir. Komünizm ne diyordu? Workers of the world unite. Yani dünyadaki bütün işçiler birleşin. Bu proletarya sermayeye karşı birleşirse özgürlüğünü eline geçirir. Yoksa sermaye sahip olduğu varlıklarla, makinalarla sizi kullanmaya devam edecek. Çünkü ta Orta Çağ'daki feodal sistemden bugüne kadar sermaye sizi kullanıyor. Niye kullanıyor? Çünkü siz birleşmediniz. You are not united. Birleşmediğiniz için sizi sermaye kullanıyor. Fakat o devir geçti dedi Karl Marx. Artık bütün dünyanın işçileri rengine, ırkına, dinine bakılmadan birleşirse sermayeye karşı belki haklarını elde edebilirler diyordu. <clears throat> Tabii bu olay ilk başlarda fazla ciddiye alınmadı. Ama aradan zaman geçip Paris'te bir komünün toplanması, işçilerin greve gitmesi, Londra'da kibrit fabrikasında işçilerin greve gitmesi, daha sonra Lenin gibi büyük komünist düşünürlerin olayı gerçekten insanlara, halk tabanına yayması işi geliştirdi. 1917 Şubat ayında Çarlık dönemi bitti Rusya'da. Komünizmi kabul eden ilk devlet Sovyetler Birliği oldu arkadaşlar. Geçici hükümet kuruluyor 1917 Şubat'ında Çarlık devrilince. Ondan sonra Ekim 1917'de Lenin, Troçki ve Bolşevikler iktidarı ele geçiriyorlar. Bu arada biliyorsunuz Rusya'da iç savaş çıkıyor. Hatta Churchill o dönemlerde bakın dedi, komünizm hala beşikte yatan bir bebekken boğulması lazım, öldürülmesi lazım dedi. Eğer beşikten çıkıp yürümeye başlarsa bu komünizm Batı'nın başının belası olacak demiştir. Bakabilirsiniz Churchill'in sözlerine. Amerika, ondan sonra Fransa diyelim. Menşeviklere niye destek oluyor? Gözünü kaşını sevdiği için değil. Komünizm iktidara gelirse Batı'da bunların düzenini, kapitalist düzeni tehdit eder diye korkuyorlar. O yüzden.
Bir grup tarihçi Soğuk Savaş'ın köklerini işte 1917'den itibaren başlatırlar. Buna göre 1917'nin yarattığı ideolojik kutuplaşma, müdahale deneyimleri ve karşılıklı güvensizlik 1920-30'lar boyunca ve İkinci Dünya Savaşı'na başlamadan önce iki kutup arasındaki ayrılığın sebebidir. <clears throat> Bütün siyasi, politik ve ekonomik çatışmaların da zemini bu tarihlerde doğmuştur. Yani 1945'te Soğuk Savaş hemen başlamadı Naziler yıkıldıktan sonra. Diğer tarihçiler ise kurumsal Soğuk Savaş'ın, bu bizim bildiğimiz Soğuk Savaş'ın 45-47 döneminde başladığını, 1945'te hemen 2. Dünya Savaşı'ndan sonra vurgularlar. Ama ben bu konuya o kanıda değilim, yani ona katılmıyorum. Güncel akademik bakış genellikle bu yaklaşımları sentezleyerek hem uzun dönem yapıların hem de 1945 sonrasının olaylarıyla birlikte sürecin şekillendiğini söyler. Biz gelelim şimdi bütün dünyanın kabul ettiği Soğuk Savaş'ın İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra başladığı tezine. 1945 sonrasında güç dengeleri dünyada değişti. Nazileri esasen İngilizler ve Amerikalılar değil Ruslar yenmiştir. Bunu bir kere bir oturtturalım buraya. Çünkü Nazi birliklerini 300 bin askeri, hatta en önemlisi 90 bin SS Waffen'i esir alan Rus ordularıdır. Rus orduları onları esir aldıktan sonra Almanları önlerine katmışlar, Berlin'e kadar gelmişler ve hatta Berlin'e de Sovyetlerin bayrağını diken Ruslardır. Hitler bunkerında Ruslardan kaçarken ölmüştür. Ne İngilizlerden, ne Fransızlardan, ne de Amerikalılardan. Bu böyle biline. Yani Nazizmi Avrupa'dan temizleyen, Nazizmi temizlerken bunun karşılığında büyük fedakarlık yapıp büyük de can kaybeden Rusya'dır arkadaşlar. İngiltere'nin, Amerika'nın, Fransa'nın can kayıplarını 5'e çarpın. Belki o zaman Rusların kayıplarını anlarsınız ne kadar olduğunu. O detayları vermiyorum. O ayrı bir konu. 1945'e geldiğimizde Rusya'nın başında Stalin, Amerika'nın başında Roosevelt, İngiltere'nin başında da Churchill vardı. Bunlar önce konferanslar düzenlediler. Bu konferanslardan bir tanesi Casablanca'da, bir tanesi Kahire'de, hatta bir tanesi de Adana'da olmuştur arkadaşlar. Adana'da Churchill İnönü ile buluşmuştur mesela. Büyük konferans. Oradan Tahran'a geçmişlerdir. Tahran'dan da bugün Ukrayna'da olan Yalta, Yalta Konferansı Şubat 1945 yılında düzenlenmiş ve bu konferansta Almanya artık bitti. Almanya'dan sonraki, ya Nazi Almanya'sı bitti. Nazilerden sonraki Almanya'yı nasıl şekillendireceğiz konusu tartışılmıştır. Burada hem Roosevelt, Stalin ve Churchill hem de diğer dünya liderleri Nazilere karşı olanlar Aksis güçlerine karşı ortak hareket etmişlerdir. Ve hiçbir sorun gözükmemiştir. Fakat 7 Mayıs 1945'te Almanlar teslim olup gerçekten yenildikten sonra Temmuz'un sonu Ağustos'un başında 1945 yılında bir de Potsdam Konferansı düzenlenmiştir. İşte bu konferans her şeyin başlangıcı olarak sayılır. O konferansta Amerikalılar Stalin'e, Amerika'da bu arada Roosevelt öldü, yerine Truman geçti. İngiltere'de de Churchill seçimi kaybetti, yerine Attlee geçti. Sosyalist bir adam, İşçi Partisi'nin lideri olarak oraya geldi. Churchill'i replace yaptı. Akabinde de NHS'i kurmuştur bu adam mesela. İngiltere'de sosyal devleti kuran adamdır Attlee. İyi bir adamdır yani başbakan olarak. Fakat Truman Stalin'i Roosevelt kadar daha iyi handle yapamadı yani. Onu o kadar iyi rahatlatıp sen rahat ol falan diyemedi. Direkt bombayı patlattı. Bizde dedi bir tane bomba var. Adı atom bombası ve bu bombayı dedi attığımız ülkeyi yok edebiliyoruz biz dedi. Bak sana göstereceğim dedi. Hemen 5-6 Ağustos tarihlerinde bomba hazırlanıp Hiroşima ve Nagasaki'ye vuruldu. Atıldı bu bombalar. Stalin bunu duyunca kudurdu. İlk sıkıntı orada çıktı. Dedi ki kardeşim biz madem ortak hareket ediyoruz, madem müttefikiz, sende böyle bir bomba var, bana niye bunu bugüne kadar söylemedin dedi Stalin. Fakat yine Amerika durumu tam iyi idare edecekken ya merak etmeyin sırlarımızı size de veririz, siz de alırsınız falan derken Churchill şu anda emekli artık. 1946 yılında gidip Fulton'da Amerika'da bir konuşma yaptı. Iron Curtain Speech. Okay? Sinews of Peace adıyla Iron Curtain yani demir perde konuşmasını yaptı. Burada Doğu Batı ayrımını netleştirip Sovyetlere saldırdı. Stalin'in diktatör olduğunu, Hitler gibi olduğunu falan söyledi. Ardından da Stalin Churchill için çok kötü şeyler söyledi. Bu adama güvenilmez. Bu adam dedi Bengal'da dedi Hitler kadar kötü bir adamdır bu dedi. Bengal'da dedi soykırım yapmıştır. 4 milyon Bangladeşli'yi öldürmüştür dedi. Bunun hiç konuşmaya hakkı yoktur falan dedi. Buna War of Words yani sözlerin savaşı, lafların savaşı denir. Soğuk Savaşı Churchill kızıştırdı bir şekilde. 12 Mart 1947'ye geldiğimizde ise Yunanistan'da solcular iktidarı ele geçirmek için bir ayaklanma yaptılar. 1947'nin başında. Komünistler. Aynı tarihlerde Türkiye'de de bir endişe başladı. Stalin Boğazlar'da kendisine üs talep etti. O dönemlerde Türkiye'nin Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'ydü. Tek parti yönetimi vardı 1946'da ve acilen Amerika'dan yardım istendi. Çünkü Stalin kafaya koymuştu. Boğazlar'da kendisine üs istiyordu. Ayrıyetten daha önce yapılan Kars-Ardahan anlaşmalarıyla Sovyetlere haksızlık yapıldığını, bu bölgelerde de hak talep ettiğini falan söylemeye başladı. Türkiye durum Amerika'ya bildirdi. Amerika'da zaten Sovyetlere yakın bölgelere yerleşmek istediği için hemen Türkiye'ye rahat ol ben sana destek olacağım dedi. Ve 12 Mart 1947'de Amerika'nın o zamanki devlet başkanı Harry Truman kongrede Truman Doktrini konuşmasını yaptı. Yunanistan ve Türkiye'ye yardım taahhüdüyle Amerikan dış politikasında Sovyet yayılmasını durdurma ilkesi resmileşti. Buna İngilizcesi containment policy diyoruz. Containment. Yani komünizmi kendi sınırlarının dışarısına taşırmama ilkesi, polisisi.
Burada da Türkiye ve Yunanistan'a parasal yardım edeceğini, artık bu iki devletin diktatörlüğe karşı özgürlüğü seçtiğini, freedom versus dictatorship or tyranny. Yani Türkiye'nin özgürlüğü seçtiğini, çok partili hayata geçtiğini. Bu arada Türkiye'de apar topar bir çok partili seçim oluyor. Tabii seçimlerde açık oy, gizli sayım muhabbeti var biliyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi direkt iktidara geliyor. İlk gerçek seçimler Türkiye'de 1950 yılında olur ki orada da zaten gizli oy, açık sayım olunca Cumhuriyet Halk Partisi iktidarını Demokrat Parti'ye kaybetmiştir. O konuyu da sonradan ayrıtırız. Şimdi bu Truman Doktrini sözde Yunanistan ve Türkiye'den bahsedecekken olaylar gelişiyor. Bir saatten fazla sürüyor konuşma ve bu konuşmada Truman diyor ki komünizm bizim düşmanımızdır diyor. Komünizmi diyor sonucu nereye varırsa varsın sınırlarının dışarısına taşırmayacağız diyor. Bu bizim diyor yaşam tarzımıza, hayatımıza, geleneklerimize aykırı bir fikirdir diyor. Dinimize de aykırıdır diyor. Dindar olanlar, özgür olanlar, liberal olanlar hepiniz bir araya geleceksiniz. Komünizmi yaymayacağız diyor. Yayılmasını engelleyeceğiz diyor. Yani containment. Hemen arkasından ne ortaya çıkıyor? Marshall Planı 1947-48. Kendi Secretary of State'e Marshall Planı ile beraber Avrupa'ya yardım etmesini söylüyor. İşte bu yardımlar Türkiye'ye de geliyor arkadaşlar. Bu Marshall Planı yardımları Türkiye'ye de geliyor. Ondan sonra ne oluyor? Stalin de kendi yardımlarını vermeye başlıyor. Ama Amerika bir şekilde komünizmin gelişmesini engelliyor burada. Marshall yardımı alan her ülke artık Amerika'nın şemsiyesi altında, onun koruması altına girmiş oluyor. Daha ortada NATO yok. Gelelim 1948'e. Artık Soğuk Savaş hızlanmaya başladı. Bak ne oluyor şimdi? Amerika kendi kutbunu yarattı. Sovyetler Birliği de kendi kutbunu yaratmaya başlıyor. Zaten Nazileri Avrupa'dan sürerken Sovyetler ne yapmıştı? Doğu Avrupa'da askeri üsler bırakmıştı. Polonya'da, Macaristan'da, Çekoslovakya'da, Romanya'da, Bulgaristan'da burada Sovyet tümenleri vardı. Stalin bunları geri çekmedi. Dedi ki bu bölgelerdeki seçimlere müdahale etmeyeceğim. Hangi sistem istiyorlarsa kendileri seçsinler. Ama ne aksa 1948'e kadar hepsi komünist sistemi seçtiler. Tabi zorladılar yani. Sovyet gizli örgütünün, KGB'nin zorlamalarıyla, KGB sonradan kuruluyor gerçi de. Bunların hepsi komünizmi seçtiler. 1948 yılına geldiğimizde ortam karıştı. Şimdi Soğuk Savaş bu şekilde hızlı bir şekilde nasıl başladı? Bunu 3 grup tarihçi kendi arasında tartışıyor. Birinci grup Ortodoks tarihçiler. Bunlar diyor ki arkadaş Soğuk Savaşı diyor Rusya komünist olup yayılmacı bir politika izlediği için Rusya başlatmıştır. Domuzun başı Stalin'dir diyor Ortodoks tarihçiler.
Öbür tarafta da revizyonist tarihçiler var. Onlar da diyor ki olur mu ya diyor. Stalin diyor kendi bahçesinde, kendi çöplüğünde gezen bir adamdı diyor. Amerika diyor Rusya'yı gaza getirdiği için başladı. Bütün sorumlu diyor Amerika'dır, domuzun başı Amerika'dır diyor. Bir de post revisionist dediğimiz tarihçiler var. Bunlar da diyor ki arkadaş tarihsel olayları bir kişi öyle şak diye başlatmaz. İkisi de sorumlu bundan. O zamanki dünya gündemi bunu gerektiriyordu, böyle oldu diyor. Ve hatta bunlar bir de işin içerisine şöyle küçük bir detay atıyorlar. Diyorlar ki ya arkadaş siz hiç o zamanın endüstriyel babalarını Soğuk Savaşı başlatmıştır diye bu konunun içerisine niye atmıyorsunuz diyor. Yani Military Industrial Complex. Askeri araç gereç üreten fabrikaların, bu fabrikaların başındaki adamların neler yaptığını biliyor musunuz o zaman diyorlar. Asıl diyorlar belki de savaşı başlatan bunlar. Ve ben üçüncü gruba dahilim arkadaşlar. Soğuk Savaşı başlatanlar Military Industrial Complex'in sahipleridir. Bunu zaten 1960 yılında iktidarı Kennedy'ye devrederken Eisenhower, o zamanın başkanı Eisenhower özellikle söylemiştir. Amerika Military and Industrial Complex'in eline geçmiştir. Bir kartal pençesi gibi Amerika yakalamıştır bunlar diyor. Amerikan demokrasisi bunların kontrolündedir diyor. Bunlar ne derse olur Amerika'da diyor. Neden arkadaşlar biliyor musunuz? Çünkü 1929'da büyük bir ekonomik depresyon oldu, Wall Street Crash. Amerika bundan sadece savaş döneminde ürettiği ürünlerle, üretimle kurtuldu. Bir anda savaş bitti, üretim bitti. Ulan kime satacaksın bu kadar silahı? En kıymetli ürün silah. Almanya 1 milyon Mercedes üretir. Amerika bir tane F-45 yapar. F-35 yapar. Bir tane F-35 1 milyon tane Mercedes parası getirir. Hangisini üretirsin? Ne uğraşacağım ben eşek yüküyle Mercedes yapmaya? Bir tane F-35 yap, bitti olay. Bak Türkiye mesela Typhoon uçaklarını aldı İngiltere'den. Abi 40 tanesi 8 milyar pound diyorlar yani. Olaya bak. Sen 40 tane araba al bakın kaç para yapıyor. O yüzden bu Military Industrial Complex, yani hem Amerika'da hem Sovyetler Birliği'ndeki fabrikalar dediler ki eğer kilidi vurarsak fabrikaya, silah üretmezsek ekonomik çöküntü olur. Bu da sizin iktidarlarınızı bitirir. Öyle bir şey yapalım ki dediler. Hem savaş gibi olsun hem de savaşmamış gibi olsun. Yani savaşıyormuş gibi savaşmayalım demişler. Sıcak savaş olmasın. Yani ateşli bir şey olmasın. Soğuk savaş yapalım demişler. Soğuk savaş ne demek? Kimse kimseye silah sıkmıyor ama herkes de biliyor ki ortada bir kutuplaşma var. Ortada büyük bir rekabet var. Ortada büyük bir çatışma var. Fakat birbirimizi öldürmüyoruz. Ama bu çatışma ne yapıyor? Çevredeki insanları korkuttuğu için herkes silahlanıyor. O yüzden silah üreticileri deli gibi silah üretmeye devam ediyor arkadaşlar. Tamam mı? Soğuk Savaş'ın özü budur. Yani ekonomik sorunların ortaya çıkmasını engellemek için yok olan bir savaşı var yapmışlardır. Milleti ürkütmüş, korkutmuşlardır. Deli gibi silah satmışlar. Bir de olmadık yerlerde de savaş çıkarmışlardır. O savaş çıkardıkları yerlerin bölgesine de, çevresine de dünya kadar eşek yüküyle silah satmışlardır. Soğuk Savaş bundan ibaret.
1948'e geldiğimizde Stalin Batı'ya diyor ki Berlin'den çıkın. Berlin'i diyor size vermeyeceğim artık diyor. Çünkü Almanya'yı dörde bölmüşlerdi. Bu dörde bölünenlerin bir tanesi Sovyetler Birliği'ne bırakılmıştı. Diğer üçü Fransa, İngiltere, Amerika. Sovyetlere bırakılan yerin Doğu Almanya'nın içerisinde Berlin vardı. Bu Berlin'i de dörde bölmüşler. Stalin dedi ki hop çıkın buradan. Onlara bir nota verdi, çıkmadılar. Bu da dedi ki bütün yol, tren ne varsa kesiyorum dedi Berlin'e gelmeniz için. Berlin blokedi. Blokajı diyoruz buna, tamam mı? Berlin Blockade derler. Hatta Operation Vittles İngilizcesi. Bu 1948 yılında başlamıştır Mayıs ayında. 1949 Haziran ayına kadar devam etmiştir. Fakat Stalin buna dayanamadı. Çünkü Amerika uçaklarla bütün ürünleri getirdi Berlin'e. Yıkılan Berlin'i tamir ettirmek için uçaklarla oraya getirdi. Hatta arkadaşlar Amerika daha sonra Berlin'deki bu sıkıntılı durumdan dolayı Berlin'den kaçanların yerine kimi yerleştirmiş biliyor musunuz? 1961'lerde. Türkiye'den giden gurbetçileri hep Berlin'e koymuştur. Berlin'in bu bölgesi bugün gidin Kreuzberg denen bölge tamamıyla Türktür. İşte onlar 1961'de oraya çalışmaya gittiklerini sandılar. Doğru, çalışmaya da gittiler. Onların kafasında kötülük yok. Ama aslında Amerika onları oraya yem olarak gönderdi. Yani nüfusu dengelemek için gönderdi. Yoksa Berlin'deki Almanlar topuklayıp kaçıyorlardı. Olur da Rusya burayı işgal eder diye. Amerika orayı Türklerle doldurdu. Ama hepsi Alman gibi gözüküyordu. Bir şekilde Berlin'de popülasyonun kapitalist tarafta olmasını sağladı, ağırlığını. Bu Berlin blokedi zamanında, blokaj dediğimiz Berlin bloklaması mı diyelim, ne diyelim buna yani, Stalin oraya gelen yolu, molu, demir yolların hepsini durduruyor. Diyor ki tamir var diyor. 8 ay tamir mi olur lan? Bu arada Amerika NATO'yu kuruyor. Nisan 1949'da. 12 devlet kendi arasında bir araya geliyorlar, NATO'yu kuruyorlar. Ve Türkiye'de Kore Savaşı'ndan hemen önce NATO'ya üye oluyor. Bunların sloganı nedir? Whatever the weather, we stand together. Hava nasıl olursa olsun biz diyor beraber hareket edeceğiz diyor. Kuzey Atlantik Anlaşması bu, tamam mı? North Atlantic Treaty Organization. Kuzey Atlantik Anlaşması bu ortak bir savunma birliğidir ve Soğuk Savaş döneminde kurulup daha sonra bitecek dendi. Ama hala aktif şu anda. Amerika'nın karşısında Sovyetler Birliği de Ağustos 1949 yılında ilk atom denemesini yaptı ve başarılı oldu. Daha sonra 1949 yılında yine Çin komünist oldu. Çin komünist olunca Amerika'nın dengeleri şaştı arkadaşlar. O yüzden zaten Kore Savaşı'na gitti. Ulan dedi şimdi Kore More derken domino gibi Hindistan, Hindistan, Orta Doğu'nun zengin petrol kaynakları komünizmin eline düşerse biz dedi mahvoluruz dedi. O yüzden direkt Küba'da, Küba diyorum pardon, Kore'de olaya müdahale etti. Kore Savaşı ondan çıktı. Çünkü Çin Mao Zedong önderliğinde Çin Halk Cumhuriyeti'ni ilan etti. 1949'un Ekim ayında. Chiang Kai-shek dönemindeki idaresindeki adamlar nereye gitti? Tayvan'a kaçtılar. Tayvan'ı Amerika koruma altına aldı. O yüzden zaten bugün Tayvan'la Çin'in arasında sıkıntı vardı. Ta o günden beri. Milliyetçiler yani kapitalistler Tayvan'a kaçtı. Komünistler içeride kaldı. Kore Savaşı'nda Amerika müdahale oldu. Kore'yi böldü ikiye.
48. paralelde. Şu anda Kore'deki sorunların sebebi odur. Soğuk Savaş'tan kalmadır. Gerilimler böyle devam etti. 1943 yılında Stalin öldü. Yerine Khrushchev geçti 55'te. Gerilim aynen devam etmeye başladı. Herkes şey bekliyordu. Khrushchev gelince her şey yumuşar falan diye. Öyle bir şey olmadı. 1957'de Sovyetler Sputnik denemesi, ilk uzay teknolojisi ortaya çıktı. Sonra 1961'de Berlin Duvarı yapıldı ve o Churchill'in bahsettiği Iron Curtain, metal perde gerçek olmuştu Berlin Duvarı'yla. Bugün giderseniz Berlin'de hala duvarın bir parçası var. Daha sonra en ciddi olay Küba'da gerçekleşti. Küba'da dünya neredeyse nükleer savaşın ortasında kalıyordu. Ekim 1962 yılındaki bu silah krizinde, özellikle missile crisis dediğimiz füze krizinde Amerika ve Rusya birbirine neredeyse giriyordu. Kennedy ve Khrushchev. Sebeplerinden bir tanesi de Amerika bizim Adana'daki İncirlik üssüne 57 tane Jüpiter missile koymuştu. Bunlar en güçlü nükleer silahlardır ve hatta bunların hala birazı orada, 22'si mi ne? Rusya dedi ki o zaman Sovyetler Birliği, senin orada silahın varsa biz de Küba'ya koyacağız dedi. Castro devrim yapmıştı Küba'da. Ona destek olmak için Sovyet gemileri yola çıktı. Amerika bunları durdurmak istedi. Durduramadı. Gittiler. Küba'ya blok koydu. Dedi ki bak gelirsen vurarız seni. Sovyetler dedi ki sen bizi vurarsan biz de seni vururuz. Dünya nefesini tutmuştu. 28 Ekim 1962 sanıyorum. Neyse en sonunda bu kriz <clears throat> mekanizmalar doğru işlediği için savaşmadan çözüldü. Kennedy'nin kardeşi Kennedy, Khrushchev falan ortaya bir anlaşma yaptılar. Amerika'ya dediler ki sen Türkiye'deki silahları al. Biz de dediler buraya koymayacağız. Amerika alıyorum dedi. Birazını aldı, birazını bıraktı. Daha sonra Vietnam Savaşı. Deli gibi Amerika oraya gitti. 500 bin asker yığdı. Sebebi nedir? Vietnam komünist olmasın. Çünkü hep kafalarında tek tek domino gibi bunlar komünist olursa bir gün Orta Doğu'da komünist olur. Petrol yataklarını kaybederiz. Dertleri buydu yani. <clears throat> Vietnam Savaşı da 1975 yılında Amerika'nın kaybıyla bitti. Vietnam kazandı. Vietnam Soğuk Savaş'ın maliyetli ve meşruiyet krizi yaratan bir büyük cephesiydi aslında, tamam mı? Bu savaşı da Amerika kaybetti. Üçüncü dünya olayları görmeye başladı. Bu durumda bir detente, yani anlaşma yoluna gitmeye başladılar. 1970'ler öncekilere istinaden güzel geçti. Uzayda ortak hareket ettiler. Apollo, Soyuz falan. Ondan sonra SALT 1, SALT 2 anlaşmalarını yapmaya falan çalıştılar. Şey falan anlatmıyorum bu arada. Macaristan'daki olayları, Prag'daki olayları falan anlatmıyorum. Konu genişir. Fazla da uzatmak istemiyorum. Bu videonun 30 dakikaya geçmemesi lazım. 1970'ler detente, yani Soğuk Savaş'ın bitirilmeye çalıştığı zamanlar olarak. Detente Fransızca barış anlamına geliyor. Tansiyonun düştüğü anlamına geliyor. Nixon'ın Çin'i ziyareti, ondan sonra ortak dediğim gibi uzaya çıkma maceraları, sonra Helsinki görüşmeleri ve Helsinki akordları bütün dünya liderlerini bir araya geldi. Hatta bizim adımızda Süleyman Demirel imzalamıştır bu anlaşmayı. O Helsinki'de Ekonomik, sosyal ve diplomatik gelişmeleri ortak yapalım diyorlar. Sporda, sanatta her yerde beraber hareket edelim. Dünyayı germeye ne gerek var diyorlar. Çünkü Küba'da öyle bir gerdiler ki neredeyse dünya kendisi kendisini yok ediyordu yani. Ellerindeki nükleer silahlar o kadar çok ki bu insanların. 1960'tan beri dünyayı 3000 kere yok edebilecek kadar silah var. Bu iki devletin arasındaki yumuşama dönemi yani detant Sovyetler Birliği'nin Afganistan'a müdahalesiyle 1979 yılında bitmiştir arkadaşlar. Jimmy Carter, o zamanki Amerikan Devlet Başkanı, Sovyetler Birliği'ne karşı yumuşak olmakla eleştirilmiş. Leonid Brejnev'in Carter'ı ezdiği, Carter'ı kullandığı ve bu arada da aradaki silah kapını doldurduğu, 1970'leri Sovyetlerin silah üretmekle geçirdiği ve Amerika'ya yetiştiği falan söylenmiştir. Ve 1981 yılında Ronald Reagan Amerika'nın devlet başkanı olmuştur. Bugününkü Trump'ı arkadaşlar. Tam aynı söylemlerle başa geçmiştir. Make America Great muhabbeti o zaman da vardı. O da Republican zaten, Cumhuriyetçi. 1981'de sert bir şekilde başa geldi. Sovyetlerle dalga geçti her konuşmasında ve Good vs. Evil. Sovyetler Birliği'ni Evil Empire ilan etti. Bak bunun Evil Empire konuşması vardır. Evil Empire Speech. Ona bakabilirsiniz. Hatta bir kilisede yapıyor bu konuşmayı. Diyor ki siz diyor kıymetli inananlar, karşınızda diyor büyük bir şeytani güç var diyor. Komünist devlet. Bunun başında Leonid Brejnev var diyor. Bizi yenmeye, bizi yıkmaya çalışıyor. Ve her zaman diyor tarihte bu aslında <clears throat> İran felsefesine de bir dokunma yapıyor da. İşte Ahura Mazda muhabbetleri var ya, iyi kötüye karşı savaşıyor falan, hep iyi kazanıyor. Diyor ki good versus evil. Good kazanacaktır diyor. Yani iyi kazanacaktır diyor. Neyse tekrardan silahlanmaya başlıyor. Tarihçiler buna ikinci Soğuk Savaş derler. O arada Rusya'da liderler birbiri arkasına ölmeye başlıyor. Brejnev ölüyor. Ondan sonra Çernenko falan derken en genç Sovyet lider Mihail Gorbachev başa geçiyor arkadaşlar. Gorbachev başa geçer geçmez bir bakıyor ki Sovyetler Birliği'ne. Yahu arkadaş sosyal çürüme başlamış. Müthiş bir çürüme var. Herkes alkolik olmuş. Aile bitmiş. Beraber yaşayan insan kalmamış. Aile kavramı çökmüş. Bunun sebebi diyor vodka. Adam ilk olarak vodkayı yasaklıyor. Ondan sonra iki tane polisi ilan ediyor bu. Perestroika ve Glasnost. Yani yeniden yapılanma ve demokratikleşme. Yeniden yapılanmanın içerisine kapitalist elementleri Sovyetler Birliği'ne getirme olayları var. Mesela bu McDonald's'ın Moskova'ya gelmesi gibi. Ondan sonra Sovyetlerin demir perdesi altındaki bu satellite devletleri vardı. Doğu Avrupa devletleri. İşte Polonya, Macaristan, Çek Cumhuriyeti, Bulgaristan, Romanya, hatta bir ara Yugoslavya ve Arnavutluk da buna dahil. Bunların üzerindeki kontrolü serbest bıraktığını söylüyor. Sonra hemen arkasından ne oluyor arkadaşlar?
Gorbachev döneminde Reagan'la görüşmelere başlıyor. Reykjavik görüşmesi diyelim, Cenevre görüşmesi, Malta görüşmesi derken bir bakıyoruz ki Soğuk Savaş neredeyse bitmiş. Ondan sonra nükleer silahsızlanma anlaşması yapıyorlar 1987'de. O anlaşmayla beraber artık Soğuk Savaşı tarihin çöplüğüne attık diyorlar. Çünkü Sovyetler Birliği bitmişti arkadaşlar, çökmüştü. O tarihleri yaşayanlar bilir. 1980'lerin sonunda Türkiye'de Rus pazarları kurulmaya başladı. Oradan herkes her şeyi getirip satmaya çalışıyordu. Rusya açlıkla mücadele ediyordu. O derece kötü hale gelmişti ekonomik olarak. Daha sonra bu işin böyle gitmeyeceğini bilen Gorbachev dediğim gibi Amerika ile beraber ortak bir şekilde Reagan'la beraber Soğuk Savaşı bitirdiler. Soğuk Savaş'ın bitirilmesinin en önemli simgesel sembolü Kasım 1989 yılındaki Berlin Duvarı'nın yıkılmasıdır. Berlin Duvarı 1989'da yıkılıp ondan sonra Polonya'da da Solidarity Movement, Solidarity Hareketi iktidarı zorlayınca artık Gorbachev arkadaş bizim elimizden bir şey kalmadı, gelmez, artık bu iş biter demiştir. Ve nihayet Sovyetler'de lider değişikliği istense de bir ara bir darbe yapılmaya çalışılsa da Gorbachev 24'ü 25 Aralık'a bağlayan gece 1991 senesinde Sovyetler Birliği'nin artık resmen bittiğini, Sovyetlerin kontrolündeki bütün devletlerin özgür olabileceğini dünyaya ilan etmiştir. Böylece 15 tane yeni devlet ortaya çıkmıştır. Bağımsızlığını ilan etmiştir. Bunlardan bazılarını sayarsam mesela hepinizin bildiği gibi Azerbaycan, Gürcistan, Ermenistan, Ukrayna, Kazakistan, Türkmenistan, Özbekistan toplam 15'te. Bunlara dahil olarak Rusya da vardı arkadaşlar. Rusya da bu devletlerden bir tanesiydi. Sovyetleri oluşturan. Şimdi hemen şöyle toparlarsak Soğuk Savaş neye çıkmıştır? 1. İdeolojik çatışmadan kaynaklı çıkmıştır. 2. Liderler birbiriyle anlaşamamıştır. Ondan çıkmıştır. 3. Military Industrial Complex. Fabrikayı kapatmak istemeyen silah üreticileri ortaya böyle bir savaş çıkarmıştır. Ve bunu kim körüklemiştir? Stalin'le Truman'ın çekişmeleri körüklemiştir. Vietnam Savaşı körüklemiştir. Küba krizleri körüklemiştir. Ama daha sonra baktılar ki ulan böyle bir savaş yapamayız. Yaparsak hem sen öleceksin hem ben öleceğim. İkimizde de nükleer var. Bunu bitirelim dediler. Reagan döneminde Gorbaçev'le beraber bu savaş bitti. Ve en son anlaşmayı da Gorbaçev'le Bush, Reagan'dan sonra başa geçen adam yaparak Soğuk Savaş'ın bittiğini dünyaya ilan ettiler. Fakat 1991'de biten bu Soğuk Savaş tabi orada hemen bitmedi. Rusya çöktü ama Amerika bu sefer kendisine başka bir düşman ilan etmek zorundaydı. Çünkü bir süper güç, süper güçlüğünü test edebilmesi için karşısında düşmana ihtiyacı var arkadaşlar. Tamam mı? Bir de birliğini sağlam tutabilmek için düşmana ihtiyacı var. Ne yaptı Amerika hemen ondan sonra? Körfez Savaşlarını başlattı. Ardından ne yaptı? Uluslararası terörizmi çıkardı. Uluslararası terörizm de işe yaramayınca şimdi de Clash of Civilization muhabbeti var. Arkadaşlar, Clash of Civilization. Bu İsrail Gazze olayları öyle basit olaylar değil. Sadece Gazze'de olan şeyler değil. Clash of Civilization. Müslüman ve Hristiyan dünyasını çakıştırıp bundan nemalanmaya çalışan gruplar var. Bunlara dikkat etmek lazım. Yeni Soğuk Savaş zaten bu derece, bu yönde ilerliyor. Şu anda Rusya'yı Ukrayna ile çatıştırıyorlar. İşte İsrail ile Gazze. Ondan sonra Sudan'da olaylar var. Ama Amerika'nın karşısında duran asıl büyük güç hiçbiri değil. Çin. Amerika, Tayvan, Çin mücadelesinde bakalım ne olacak diye böyle bekliyor. Orada tabii Tayvan'ı tutacak. Bakalım Çin de cesaret edip Tayvan'a dalabilecek mi? 1949'dan beri kendisinden ayrı olan bir yer. Onu ayrı bir videoda anlatırız. Fakat Soğuk Savaş böylece barışçıl bir şekilde bitti. Türkiye o zamandan beri NATO'nun üyesidir. Ve NATO'ya üye olduktan sonra Amerika'nın Türkiye'ye müdahaleleri çok olmuştur. Türkiye'deki askeri darbelerin hepsinde NATO'nun eli vardır. Amerika'nın eli vardır. 1980 darbesinde Amerikan Büyükelçisi'nin telgrafı vardır. Bizim çocuklar işi başardı diye. Yani askeriyemizin içerisine giren NATO'cu adamlar bizim siyasi iktidarımıza karşı darbe yapmışlardır. 15 Temmuz'da bir şekilde NATO, Amerika destekli bir darbe girişimidir. Fakat bu sefer o darbeyi halk engellemiştir. Bugünlük bu kadar. İlgilendiğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Selamlar, saygılar arkadaşlar.